Selamun aleyküm arkadaşlar. Hoş geldiniz kanalıma, evime sefalar getirdiniz. Değerli takipçilerim, değerli arkadaşlarım. Ne yapıyorsunuz, nasılsınız?
Hep de şeker atar.
İnşallah iyisinizdir.
Varmış iyi bütün, bütün yoklar.
Bizleri soracak olursanız bizler de iyiyiz.
Geçin.
Dün düştüm işte merdivenlerden, görünmez kaza.
Alo.
Komşular da bugün yoklamaya gelmiş. Bacım gelmiş.
Şeydeyik ya. Köprünün oradayız, geliyor hemen.
Kafama vurdum düşünce duvara.
Tamam, köprünün oradayız, hemen geliyor.
Kafama şişti. Kulak kulağım ağrıyor arkadaşlar.
Çıkıyor lan hemen, haydi.
Şuralarım çok ağrıyor. Doktora da gittim.
Tamam vallahi çıkıyor.
Doktor Aksaray'a gönderdi. Oraya da gitmedim.
Ne küçük.
Gülağaç'a gittim.
Bir bardak daha içelim de öyle gidelim.
O işi geç.
Geçemem.
Aksaray'a da gitmedim.
Ben ama orada oynamam değil.
Bekliyoruz falan olur mu? Tamam gel.
Bilmiyorum,
Oyna.
Ya gezer gelirim bir şeyler yaparım.
ağrıyor da gider sonra gider.
Geldiniz kanalıma. Sayın seyirciler.
Hadi İnci iyi konuş bakayım. İnci konuş.
Çay içiyor. Hatice neler yapmış Ayşe. Hatice de beni aldı.
İnci hızlı konuş. Benim telefon duyulmuyor.
Netice de yok zaten.
Da yazıyorlar. Telefon sesin hiç
Gelecek onda can çıkıyor. Bana da sen ne durup
Hiç
anlaşılmıyor diye.
duruyorsun git gayrı diyor.
anlaşılmıyor, hızlı konuşuyor.
Hızlı konuş işte sen de.
Ne? Niye?
Biri de balkona çağırıyor seni.
Herhal tabak mı getirdi? Mine kalk bir al hele.
Kalkayım yine. Ayşe teyzem video çekiyor.
Hadi bana konuş hadi.
Arkadaşlar biz de böyle ince hepsi yine dilini yuttu bunların. En konuşanlar da konuşmaz oldu. Ben de konuşmaya <laughs> acık şeyim yok.
Konuş.
Ay Allah'ım büyüksün ya Rabbi.
Bu sene hastaneyle bitireceğim herhalde kışı. Düşmeydi, kalk, git gelmeydi. Allah. Niye gülersiniz ya?
Bari Yusuf yenge ben olaydım. Senin o düştüğünde.
Hı. Ne kadar güleceğim.
Gülerdim deme.
Bayılırdı kız hele ki onun yanında ne düşmezdi.
İnanam iyi ki, iyi ki güldüğüne.
Başka biri olsa ben de gülerdim herhalde.
Aynen. Bir tadını
O, o şeyde gülünür mü?
Ne bileyim valla.
Vallahi kafamın ne şekilde yediğini ben bilemedim vallahi. Ben herhalde dedim boynum kafam patladı.
Biber çıktı mı diye öyle engildim.
Ben daha hiç öyle görmedim vallahi kafa değmeyi.
Bir biber çıktı mı diye öyle engildim seriye seriye kafam gibi gömüldü öyle. Düştüm. Aman bir gülüyor, aman bir gülüyor. Kız diyorum kaldır.
Ziyana gülen o zaman.
Arkada.
Oo, kalkıp ne mi demedim vallahi, ben olduğum yerde kaldım.
Ağır kuvvetle de
Şiye güldüğüm kadar hiç o kadar gülmediydim ki. Bundan samanlı kazıyor, suyacak kaynata. Şeyi tut dedim, er alabayı, er alabayı tutuverdik o er alabayla birlikte. Ayakları koya nasıl gel. Kol, bak hele.
araba dolu hırtlağına da salıyordu bana.
Kolunu
Oh dedi, sen niye düşmesin de ne var benim.
Bunu göreceğim de.
Kaburgalarım hep kırıldı belledim.
Allah senden gelsen benim kafanın yanına göreydin.
Sen o ağır gövdeyle bir çarptı arabası beni.
Var ya, kolunu kaldırıyorum, kolunda bir şey var mı diyor.
Gülme dedi, kaldır şunu dedi İsmet bir bağırdı.
Hiç.
Vallahi ben
Kaynatayım demiş, gözüm görmüyor ki güleceğim diye.
Vallahi benim inci şuralarım var ya sanki şöyle dökülüyor gibi ağrıyor.
He he benimki de öyle oldu.
İş diyor, iş bulamadın da diyor, bunun yanında düştük
Bir hep bir hafta ağrıdı.
Anne, yarın ne gidiyoruz?
diyor. Ne bileyim ne o diyor kaynatım.
Bugün gidiyoruz canım.
Buram devam etti kezik olsa. Buram kesin kafam hani şöyle yedi birinci şöyle oldu ya.
Ver.
Damarlar sündü diyorum ben herhalde.
He he.
Birden vuruverince kafam, ben dedim herhalde boynum kırıldı dedim ben.
Benim sırtım bir hafta ağrıdı kız diye yilleri. O da taşların ne üstüne.
Hani şöyle girizip gelince şöyle kaldım.
Deniz gelmedi.
Huat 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 huat.
Deniz yükler buradaymış.
Bunlar da demiş ki baba yine bağırıyor sana ne iş
Deniz var.
Dün şey diyordu canım.
gösterecek. Balya getir dedim ya ona da.
Bugün gitmiş.
Ondan sonra lan ben ne dediler lan ben düştüm dedim. Ondan sonra gepirti çöktü bunlardan koşarak hepsi.
E ben Serkan'dan uğrarım.
Şöyle tuttu kaldırdı. Kalkıp ne mi demedim hiç.
İşte.
Mavi kalemi bulamadım.
Git kız git aman diyeyim Allah'ım kimseye diyet vermesin
Ne büyük?
Ne diyeceydin Ayşe?
şu kurtuluş günü.
Döküyorum.
Ayşe ne diyecektin?
Yine kafan neyim kulağın
Tepsi vereceğim.
Ha, tepsi mi vereceydin?
patlamamış. Vallahi kulağım ağrıyor da iyice öyle değil yani.
Döküyor mu?
Dökmüyorum da.
Ama elim hiç değmiyor şuramı. Pek şiş.
Anne, mavi kalemi gördün mü?
Hı hı.
Ama çatlak nem var mı bilmiyorum.
Görmedim.
Ne yapar?
Onu da sana ileride sonra
Boğazın ama su iç diyeceğim.
şeyde.
Su da içelim.
Vallahi o yüzden girip şunu sarıyorum.
<laughs> Orucu da yedireceğim.
Yumuşak dursun sıcaktan şey iyileşmesin diye.
Kimden okunuyor? Görüşünü.
Diminde ilaç vardı onları çaldırdım şeyi koluma verdiklerinden hani ağrı kesici ya.
Arda mı gideceğim? Döküyor.
Kas gevşetici onlardan çaldırdım.
Saçına var.
Ama
Eve gidince bir yıkan.
Seyret misafirlikleri yaptınız.
yıkanmam.
Altı nasıl?
Ben hepsinden kaldım bu sene.
Söylenge.
Nereye gittim de tek bir şeye gittik biz de.
Sana geldiler.
Ben sevmedim.
Ee,
Şengül'e de gittiler,
Yine yanmış.
Yanmış.
gittiniz.
Dün de şey,
Gülderen'e de gittiniz.
Yiyemedim ben.
Nazmiye'nin oradalar dün de Nazmiye'nin gelin.
Fırını kafana, kafana göre açtın.
Aleminin.
biz Halim'le o
İşte diyor
Dün de oradalar hep.
Nazmiye'lere gittik.
Bu yumuşak oluyor normalde.
kim?
Sevim.
İşte çünkü biz bir ara gittik şeye ne? Sağlığına. Hatun nenem su, iç, su da içemez.
Ee, oruç değil mi?
Oruç.
Böyle bazı benim sürekli tutuyor.
Bir kız sabahı.
Nereden aldın ay kardelen?
Bana tutmaktan çek.
Söyleyin.
Geberdim seni.
Bana çekmiyordu ki senin dediğinde daha.
Ayşe bacım hiç konuşmuyor. Bacım konuşmuyor.
Esas sen hiç konuşmuyor.
Bacım.
Ne o kadar videosu var hiç konuşmuyorsun sen.
Ayşenur gelin orada. Nasıl konuşuyor?
Kader'e bir de bana at.
He?
Biz bunu Ayşenur'un oraya gideceğim zaten. Video çekmeye Aksaray'dan gelirken uğrayacağım.
Çekmeye mi?
Ha ona git çakıl.
Kader'e
Selamünaleyküm arkadaşlar. Annemin kanalına hoş geldiniz. Bugün de gitmedim, ben buradayım. Yemek hazırlıyoruz, akşam yemeği. Annem biraz rahatsız. Ayşe ile ikimiz hazırlıyoruz. Çorba yaptım, tarhana çorbası.
Hatice bunu e, kurutmuş, yazdan yapmış tarhanasını. Bize de getirdi. Ondan yaptık. Salata yaptım. Ve turp doğradık. Kuru fasulye yaptık. Şimdi onları hazırlayacağız. Bu da iyi ısındı herhalde. Çorbalarımızı koyuyorum ben şimdi. Annemin rahatsızlığını soracak olursanız eğer, annem merdivenlerden düştü, kaydı. Fizikten gelmişti tam. Şimdi biraz yatıyor, dinleniyor. Yemek yerken görüşürüz.
Selamun aleyküm arkadaşlar. Hoş geldiniz kanalıma. Sefalar getirdiniz. Ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Beni soracak olursanız görünmez kaza. Merdivenlerden düştüm. Kafam çarptım. Kafam şişti. Şimdi kulağım ağrıyor. Pek sıcağıyla bilemedim. Bunlar ille doktora gidelim dedi. Gitmediydim. Şimdi kulağım neyim ağrıyor? Omuzlarım neyi? Herhalde giderim.
Herhalde yok mu yani mecbur.
Herhaldesi var mı?
Giderim olmaz. Yemeğini yiyin mi gideceğiz.
Tekrardan hayırlı akşamlar arkadaşlar. Ne yapıyorsunuz? Akşam yemeklerinizi ne yediniz mi? Biz yedik. İşte misafirlerimiz vardı. Onlar gitti. Yemeğimizi de yedik. Emine de gitti. Ben de yatıyordum. Eşim de avara duramaz bu, sevmez. Avara durmayı neyi. Bunu yapmış helikopter eve süs koymak için. Böyle her şeysini düşünmüş yaparken de kenarından böyle şey çıkartmış. İçine şoför koymuş, kaptan. Fevranesini yapmış, işte kuyruğunu yapmış, her tarafını yapmış. Misafir vardı gündüz işte. Gündüz biz misafirle otururken bu da aşağıda onu yapmış. Şimdi de burada tamamladı. Ben yatıyordum, yeni kalktım. Biraz dinleneyim diye kalktım işte, kafamı yattıkça iyice ağrıyor. O da bunu yapmış. Sizlerle paylaşayım dedim ben de arkadaşlar. Böyle güzel olmuş. Eline sağlık. Daha araba filan da çok yaptı önceden de. Onlarla da bir çekim yapmadım daha. Onları da sizlere göstereceğim. Şöyle eski at arabalarından yaptı. İşte bayağı bir şeyler yaptıydı. Avara durdukça böyle kış günü. Kahveye gitmez, sevmez kahveyi ne fazla. Buralarda işte ne işimiz varsa onları yapar. İlgilenir öyle şeylerle.
Böyle arkadaşlar. Buradan da herkese ayrı ayrı selam ediyorum. Bana göndermedin diyenlere de ediyorum. Şimdi yine aklıma gelmedi. Bak Gülsüm bacım Konya'dan. Konya'ya selamlar olsun. Nurten Büyükdinç bacıma. Yine gelmedi. Bak aklıma işte heyecanlandım mı gelmiyor. Ondan önce sayıyorum. Ben bir tane kağıda yazacağım hepinizin ismini arkadaşlar. Hepinize ayrı ayrı göndereceğim. İstanbul'a, Ankara'ya, Konya'ya, Kayseri'ye. Hepinizden Allah razı olsun. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Beni izleyip destek olduğunuz için. Allah razı olsun. Böyle arkadaşlar bizde günlük. Çocuğun kaçtı işte iki tanesi kızımın evli. Bir kızım bir oğlum da evde. Onlar da liseye gidiyorlar. Daha on altı yaşındalar onlar. İkizler onlar. Biri oğlan, biri kız, biri Ayşe, biri Ömer. Yedi tane de torunum var arkadaşlar.